Lan yavaş lan, yavaş lan. Lan, lan yavaş. <laughs> Oo, lan yavaş lan, yavaş yavaş. <laughs> Allah Allah. Elimi kırdın. Elim parçaladın lan, yavaş. Vay. <laughs> Acayip gagaklıyorlar. Yavaş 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 yavaş. Hepinize yeter. Gel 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 gel. Gel gel buraya gel. Oo. <laughs> Lan yavaş. <laughs> Yavaş lan. Yavaş vur yavaş elime. <laughs> Ulan elimi ısırdın lan. Biraz daha yem alayım bunlara. Ne haber lan? He? He minik? Ne yapıyorsun sen? Bak bana bak bak bak. Bak bana bak. Evet arkadaşlar, tekrar kivi ağaçlarımın yanındayım. Bahçedeyim. Dikkat edersen şu kivi ağaçlarıma bak. Kiviler oldu. Bu kiviler satıldı arkadaşlar. Aşağı yukarı bir ton. Sattım ben bunları. Dur bakayım. Bir ay sonra belki kalmaz, toplanacak bunlar.
Evet arkadaşlar, bahçede biberlerin büyüdüğü, yeşil biberler, kırmızı biberler görüyorsunuz. Dolmalık biberler burada var. Bakın kızarmak kızarmak üzere biberlerim. Burada biberlerim dolu. Hepsi kızarmaya doğru. Ne aşağı yukarı. Yani şurada var bir tane. Daha da gitmeyeceğim yurt dışına. Danimarka'ya daha gitmeyeceğim. Kendi toprağımda duracağım. Aç kalmam besbelli. İncir ağacımın yanına geldim. Bu olmuş gayet güzel. Bir tane burada olmuş incirim var yine. Bahçemin incirleri. Bahçe dolu velhasıl. Dikkat ederseniz. Her gün 3-4 kilo alıyorum böyle. Satıyorum ondan sonra.